Yani çocuklar kalkın artık top oynayalım ya. Alo da neden öyle duruyorsun? Anam iskelet gelmiş, hemen anneme söyleyelim. Hemen anneme söyleyelim. İskelet gelmiş. İskelet gelmiş balkonda.
Sakin olun, tamam, durun durun.
İskelet var balkonda.
İskelet mi var balkonda? Ne diyorsun çocuğum?
İskelet var balkonda.
Hay Allah ya, aklımı çıkardınız. Koştura koş. Bir oraya gidiyorsunuz, bir buraya gidiyorsunuz. Feryat figan ne yapıyorsunuz çocuklar siz? Bu kadar iskelet çok mu korkunç?
Evet, çok korkunç.
Evet.
Hem de çok korkunç.
Ya gerçekten. Nerede iskelet? İskelet nerede? Çabuk söyleyin.
Balkonda.
Balkonda mı? Çabuk gösterin bana. Çabuk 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 gidelim gösterin.
Burada.
Ya çocuklar benimle dalga mı geçiyorsunuz siz?
Açalım.
Kesin benimle dalga geçiyorsunuz değil mi anneciğim?
Teyze lütfen.
Efendim teyzeciğim. Hani? Nerede? Orada mı? Gerçekten. Dur dur dur, sakin sakin olun. Tamam sakin olun, ben bakacağım. Siz benim arkama geçin.
Oraya bak.
Geçin arkama arkama arkama. Arkama geçin. Siz burada bekleyin, durun bakalım. Ay ne oluyor? Bunlar da bir şeylerle hareketlenmeye başladı. Görüyor musunuz? Bak su şişesi bile dayanmadı. Neyse neyse dur bekleyin ben bir bakayım. Hii, eyvah eyvah yandık çocuklar. İskelet ne arıyor bizim balkonumuzda? Eyvah eyvah kaçın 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 kaçın. Kaçın çocuklar, iskelet var. Burası güvenli çocuklar, bekleyin bir dakika.
Buraya da buraya girelim.
Oğlum oraya nasıl gireceğiz? Kapı kilitli orasının.
Burada ben açabiliyorum.
Baban aldı. Nasıl? Açık mı? Oğlum açık değildir orası. Ne yapıyorsunuz? <gasps> Ya oraya girmeyin, gelin şimdi. Ne yapacağız şimdi burada ya? Bak bak bak.
Burada bizi bulamaz.
Eyvah eyvah burada bulamazdı. Burası çok soğuk ki çocuklar ya.
Evet, zıplıyor.
<gasps> Yavuz, Emir, Alya. Çok kötü bir şey unuttum.
Ne?
Balkonun kapısını açık bıraktım.
Kapıyı
Evet, balkonun kapısı açık kaldı.
Ya iskelet içeri girdiyse?
<gasps> Ne yapacağız şimdi?
Ya sen oraya git. Git orada.
Ya görüyor musunuz? Korkudan kapıyı açık bıraktım. Nerede Alya? Alya nerede? Gerçekten girmiş mi? <gasps> Eyvah eyvah nasıl bıraktım ya? Ah kafama benim. Nasıl unuttum ben kapıyı açık. Bakayım.
Orada.
Ne oldu?
Orada çok korkunç.
Gerçekten mutfakta. Dur bakayım ben de.
Evet.
Ay ellerim titriyor korkudan. Eyvah eyvah balkondan içeri girmiş. Şuraya bak, bir de dans ediyor bu iskelet. <gasps> Evin içine girdim diye danslar da yapıyor. Bak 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 ne yapacağız biz şimdi bu iskeleti nasıl yollayacağız evden ya? Kaçın çabuk kaçın. Geliyor bu tarafa doğru. Çocuklar çocuklar Neredesiniz? Neredesiniz çocuklar? Bak nereye saklanmışlar ya. Alya senin kulakların görünüyor teyzeciğim. Nasıl saklandın? Kulaklar çıkmış meydana ya. Çocuklar abin nerede? Ya- Yavuz nerede?
Orada.
Yavuz yok. Yavuz neredesin anneciğim? Ya ne yapıyorsun oğlum? Gördüm gördüm ben de gördüm. Koskocaman bir iskeletti çocuklar. Dans ediyor bir de dans ediyor. Alya Doğa buraya gelin buraya gelin çabuk buraya gelin. Bir plan yapmamız lazım. Çabuk çabuk çabuk.
Ben saklanıyorum.
Bak Yavuz'a bak, görüyor musun? Yavuz saklandı. Abin saklandı Alya Doğa, bak görüyor musun? Bizi yalnız bıraktı ya. Şaşkın çocuğum gelsene buraya. Olan bize olacak, yandık ya.
Bence sürüne sürüne gidelim.
Emir ne oldu? Emir bizi çağırıyor. Yavuz, Emir bizi çağırıyor. Gel buraya.
Hayır.
İyi sen öyle olsun bakalım. Sen bizi yalnız bıraktın ya.
Bence sürüne sürüne gidelim.
Sürüne sürüne gidin. Evet Emir sen de eğil. Bak Yağız eğildi. Çabuk çabuk yatın yatın yatın. Ben de eğiliyorum. Ben de ben de ben de. Ben de geliyorum arkanızdan.
Burada yok. Mutfakta yok.
Mutfakta yok mu? Kalkın o zaman.
Aa, burada.
Nerede Yağız?
İçeride.
Ne yapacağız şimdi?
Geliyor.
Koş koş Alya Doğa. Koşun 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 koşun. Yavuz sen saklan burada. Saklan anneciğim sen saklan. Bak nereye girmiş korkudan görüyor musunuz ya? Kutuların arasına girmiş bir de.
Merhabalar.
Merhabalar ya, biz orada iskeletle savaşalım, sen burada saklan. Bak ya.
Merhabalar.
Oğlum saklanma, bizim aklımız gitti. Sen ne diyorsun, ne saklanması Yavuz?
Ben saklanacağım. Ben saklanıp plan kurayım, sizin yanınıza girip söyleyeyim.
Tamam olur teyzeciğim, sen burada bekle, ben bakayım bakalım. Odada neler yapıyor acaba?
Ben de geleceğim.
Sizin yoksa oyuncaklarınızı falan mı alacak?
Ben de geleceğim.
Ne yapacak? Ne yapıyorsunuz çocuklar? Siz de mi geliyorsunuz benimle? Siz benim arkama geçin bakayım. Arkama geçin. Sakın kımıldamayın. Siz gidin gidin gidin. En iyisi gidin siz. Ben bakayım bakalım. Eyvah eyvah. Şimdi de salonumuza gelmiş. Bak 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 nasıl dans ediyor. Efendim Alya
Plan buldum. İskelet oyun, bu iskelet oyuncakları çok severmiş.
Evet.
İskelet oyuncaklarla dizip onu aşağı götürebiliriz.
Olabilir. Oyuncakları çok seviyormuş mu? O zaman hangi oyuncağı koysak Alya Doğa?
Evet.
Ne yapsak acaba?
Bu arabaları seviyor şu anda.
Arabaları seviyor da şu an o salonda.
Erkek çocuk bu.
Buldum. Bir fikir geldi aklıma. Buradaki küçük arabalarımız var ya bizim Hot Wheels arabaları. Onları buraya sıralayalım. Kapıyı da açalım. Böyle yavaş yavaş gelsin. Nasıl fikir?
Güzel.
Ne oldu anneciğim?
Burada yok.
Nereye gitti? Eyvah eyvah, nereye gitti bu iskelet?
Bunun arkasında da yok.
Yavuz bağırıyor. Yavuz niye bağırıyor çocuklar? Ne oldu abine? Neyse yok, baksana gitmiş. Aa, eyvah eyvah, iskelet kayboldu yine. Alya Doğa toplayabildiğin kadar topla teyzeciğim. İskelet yokken hepsini tek tek sıralamamız lazım.
Oyuncak sesi geldi.
Kapının önünden başla Alya Doğa, kapının önünden. Yavuz orada seslenip duruyor bize. Niye sesleniyor? Yanına mı gitti, ne yaptı?
Sonra
Ha, kapıyı açacağız, kapının dışına da koyacağız.
Kap, kapını, kap, ne yapalım biliyor musun? Kapının dışına koyalım diyecektim.
Evet, kapının dışına da koyacağız. Kapının dışına.
Dışına koyacağız.
Abi niye bağırıyor? Dur bir saniye abiye bakalım. Abi bağırıp duruyor orada. Ne oldu acaba? İskelet onun yanına mı gitti? Emir yürü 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 yürü. Ne oldu Yavuz? Neredesin? Yavuz neredesin? Bak haylazıma ya. Oğlum.
Kartondan mezarlık yaptım iskelet.
Oğlum kartondan mezar. İyi fikir.
Bizim planlarımız o planı birleştirelim.
Böyle böyle buraya yatıyor, buradan böyle kafasını kapat.
Evet. Bul. Tamam tamam, bir tane daha geldi plan aklıma. Bak senin bu planı yürüteceğiz Yavuzcuğum, anneciğim. Şimdi bunu alacağız, kapının önüne koyacağız, tamam mı? Kapının önüne çıktı mı bunun içine girecek, kapatacağız kutuyu da atacağız.
Mezarın için oyuncak koyalım.
Yok yok, çöpe atarız. Direkt gitsin iskeletler alsınlar götürsünler çöpçüler iskeleti. Hadi gelin çocuklar. Alın alın alın, götürün götürün götürün. İskelet daha meydanda yok. Nereye gitti acaba? Bence kesin bu odada çocuklar. Bak bu odanın kapısı kapalı. Gelin gelin. Kesin çocuk odasında. Oradaki oyuncaklar çok ya.
Bir de bunu koyalım.
Onları alacak. Aç kapıyı, koyalım onu oraya. Tamam oldu tamam. Gel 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 Emir gel. Kapı da açık dursun. Arabaları sıraladınız mı?
Hayır.
Alo da arabaları sırala teyzeciğim çabuk. Araba da koyalım o kutu, kutunun içine. Yavuz koş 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 koş. Al gel arabada. Araba alın gelin çabuk. Aferin aferin oraya.
Bu da buraya.
Evet. Koydun mu anneciğim sen de?
Ben de bunun dışına koyayım.
Ha, bir tane de içine koyun ki onun içinde var ya. Alırken tam kap- kutuda kapanır, içine sıkışır kalır. Kesin öyle olur bak, göreceksiniz. Planımız alt üst olacak. Aç kapıyı Alo da.
Geliyor.
Geliyor mu? Kaç. Kaç Alo da ben bakayım. Koşun. Eyvah eyvah. Kardeşimi ne yapmış? Yerizi uyutmuş. Bayıltmış mı? Ne yapmış bu ya? Yandık yandık. Yağız Yağız kaç teyzeciğim kaç. Bir de dans ediyor önünde. Bayıltmış teyzemizi. Eyvah eyvah. Kaçın. Çocuklar koşun. Alo da anneni bayıltmış anneni.
Geliyor.
Anneni bayıltmış kaçın. Bak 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 çıktı. Çıktı çıktı işe yaramış. Görüyor musunuz çocuklar? Bak geliyor geliyor. Kapıya doğru geliyor. Alo da kaç. Kaç Alo da saklan saklan saklan. Alo da saklan. Kapının arkasına saklan Alo da görünme sakın. Aa küçüldü mü ne yaptı? Aa, bak iskelete bak, bir büyüyor bir küçülüyor çocuklar.
Merhabalar.
Neyse kapıdan gidiyor galiba. Dur bakayım.
Anne.
Gidiyor. Efendim anneciğim.
Diyor mu bana söyle.
Bakayım nereye gidiyor? Kapıdan yavaş yavaş çıkıyor çocuklar. Çıkıyor çıkıyor. Aa küçüldü bir de bu. Bir büyüyor bir küçülüyor. Bak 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 bak. Heh, kutunun üstüne geldi. Tamam kutuyu çabuk kapatın kapatın. Çocuklar kapatın kapıyı kapatın. Tamam kutunun içine girdi. Kilitle kilitle kilitle. Yavuz kilitle annem, fazla kilitle.
Kazandık.
Ya ne yapıyorsunuz? Kapıyı bir tane daha kilitle. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Duyacak şimdi bizi.
Kazandık.
Emir, Yavuz kurtulduk mu çocuklar biz şimdi bu iskeletten?
Evet.
Yaşasın, işe yaradı plan.
Ben kazandım.
Annene ne oldu Yağız? Uyanmış mı bakalım?
Anne uyanmış sebebimden.
İskelet gel gitti ama durun. Yavuz teyzen ne oldu? Yürü koş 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 in oradan aşağı.
Uyanmış mı?
Evet.
Teyzoş sana ne oldu? Sen ne olduğunu biliyor musun, ne oldu sana?
Artık. Hayır.
İskelet geldi teyzoş, sen ne diyorsun? Oyuncakları kaçırıyordu neredeyse. Biz ama bir plan kurduk bütün çocuklarla. İskeletten kurtulmayı başardık. Koş Yağız, gel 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 bakalım Alya Doğalar ne yapıyor? Gel teyzeciğim yürü.
Ben de görüşürüz.
Sen biraz daha yat dinlen teyzoş. Tamam, biz seni rahatsız etmeyelim. Zaten çok yoruldun. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Kutluyor musunuz? Hadi yürüyün bakalım oynayın. Hak ettiniz çünkü siz bunu. Hak ettiniz anneciğim çünkü çok iyi bir plan yaptınız. Aferin size çocuk.
Anne benim çok canım muz, meyve istedi.
Çok canım meyve muz mu iste? Tamam anneciğim hemen. Mandalina de istiyor musun?
İstiyorum, şeker de istiyorum.
Şeker olur mu canım? Meyve istiyorsun. Muz vereyim, mandalin, elma. Onların hepsini sana bir tane meyve tabağı hazırlayıp geliyorum anneciğim.
Elma istemiyorum. Elma, elma olmaz.
Elma olmasın mı? Tamam o zaman muzla mandalin olur mu?
Ya da olsun olsun elma.
Olsun tamam o zaman. Hadi sen git içeri, ben...
Kivi?
Kivi de olsun, kivimiz de var. Sen içeri git hadi, ben meyve tabağını hazırlayıp geliyorum anneciğim. Emir'in meyve tabağını da hazırladım. Gideyim götüreyim bakalım. Çok canım meyve istemiş. Aferin benim oğlum, bak ne güzel sağlıklı sağlıklı meyvelerle besleniyor. Anneciğim hadi gel. Emir. Ne yapıyorsun anneciğim orada? Hadi gel meyve tabağını nereye koyayım? Gel buraya masaya koyayım da masada yersin.
Köpeklerimle oyna. Köpeklerimle oyna.
Köpeklerinle mi oynuyorsun anneciğim? Tamam.
Köpeklerim de istiyor.
Güzel güzel meyvelerini bitir. Hadi bakalım sen meyvelerini ye de güç topla, birlikte temizleriz.
Yok temizlemem ben. Ben.
Yapacak bir şey yok, sen yaptın onları.
Aa.
Hadi bakalım ben gidiyorum yemek yapmaya. Ye güzel muzlarını.
Goril gelmiş evimize. Çabuk giy. Anne gelin. Çabuk çabuk. Goril gelmiş evimize.
Oğlum ne diyorsun? Ne oldu anneciğim?
Goril gelmiş evimize.
Anneciğim goril bizim evde ne işi var oğlum?
Ben gelmiş içeride.
Oğlum hayal mi görüyorsun anneciğim sen ya? Ne gorili?
Ama da
E geleyim bakalım hadi oğlum. Bir maymunlar bir goriller ne bu ya? Hani bakayım nerede? Eyvah eyvah gerçekten de goril gelmiş evimize ya. Aa, bu goril nereden çıktı geldi böyle acaba? Hayvanat bahçesinden kesin kaçtı yine. Goril senin bizim evimizde ne işin var?
Ben buraya muz yemeye geldim. Ben muz yemek istiyorum ya, muz var mı?
Anneciğim goril muz istiyor.
Muz yok bizde.
Nasıl yok? Ben orada tabakta görüyoruz var orada.
Muz değil ki o çilek.
Çilek mi? Oğlum görüyor ya anneciğim neresi çilek bunların, muz olduğunu bilir. Bir tanesini verelim mi? İki tane var anneciğim muzların.
Ya.
Bir, bir tanesini verelim.
Ne haber goril?
Yoksa gitmem evinizde bana bir tane verin. Yoksa evinizi buraya hepsini dağıtırım.
Ben vermeyeceğim.
Vermeyecekmiş ama goril ne yapalım yani? Emir başka vermek istemiyor sana.
O zaman ben de evinizden gitmiyorum. Ohoy, burada oynarım işte. Oynuyorum ben burada.
Ben de vermiştim, ben vermeyeceğim.
O zaman sen bizim evimizde yaşa, sen bizim evcil hayvanımız ol. Ne dersin goril?
Olur olur, çok güzel olur ya. Burası da çok güzelmiş, çok rahatmış. Ben burada oynuyorum oynayayım birlikte sizinle.
Emir bizimle oyunlar oynamak istiyor anneciğim. Oynasın mı?
Ondan
İyi tamam bakalım. Goril kabul ediyor musun bizimle birlikte yaşamaya?
Kabul ediyorum, kabul ediyorum. Ama ben nerede yaşayacağım? Ben içeride yaşayamam ki ya. Bana çok sıcak gelir bu içerisi. Balkonunuz falan yok mu? Balkonunuzda durayım ben.
Var var gorilcim, gel ben seni götüreyim balkona. Hadi gel beni takip et.
Görüyorum, benim bakalım nereye gidelim?
Buradan geç bakalım. Geç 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 geç. He, mutfaktan balkona çıkacağız şimdi. Gel bakalım gorilcim. Sen çok tatlı bir gorilmişsin ya. Aslında goriller çok korkunç olur derler ama sen baya bir güzel bir gorilmişsin.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Hadi bakalım böyle yürü. Yavaş yavaş beni takip et böyle. Aferin sana goril. Şurada balkon kapısı var. Gorilcim buradan çıktın mı direkt balkona çıkıyorsun. Orada sen yaşayabilirsin. Tamam, ben sana muz da getireceğim. Bak burada bir sürü muzlarımız daha var. Sen muz istiyordun. Karnın çok acıktı herhalde. Hayvanat bahçesinde seni beslemediler mi?
Yok ya, nerede beslesinler, istiyorum oralar bana sıra gelmedi. Hepsini yediler, ben de kastım geldim. Sizin evinizde çok muz olduğunu duymuştum.
Tamam tamam gorilcim, ben vereceğim sana. Hadi çık bakalım sen balkondan da evimizi dağıtma ya.
Yağmur yok.
Muz var ya anneciğim ama ya canı çok istemiş. Bir tanecik muz veririz ya. Baksana ama ne kadar tatlı goril ya. Tamam mı? Bir tane verelim. Olur mu anneciğim?
Ben orada.
İyi tamam, bir tane verelim sana. Dur bakalım goril. Bunu istiyor musun?
İstiyorum, istiyorum, alayım, teşekkür ederim.
Gorilcim burasını beğendin mi? Bak sana buraya ne güzel ev yapacağız. Tamam mı? Kartondan falan kapatırız. Çok soğuk da görmezsin. Tel örgüler de var. Hem düşmezsin de, balkonumuz çok yüksek ama sen buradan düşmezsin. Emir'e yapmıştık biz bunu düşmesine. Değil mi Emir'cim anneciğim? Muzunu da yedin mi?
Yedim yedim, çok güzelmiş. Elinize sağlık, teşekkür ederim. Ben biraz burada bir iki gün dinleneyim. Ondan sonra tekrardan evime geri dönerim. Teşekkür ederim. Oh oh oh, çok güzel. Oh oh, yaşasın. Ne güzel evim oldu ya. Emir teşekkür ederim beni evinizi kabul ettiğiniz için.
Emir teşekkür ediyor anneciğim bize. Bak görüyor musun maymun, gorilcik maymun diyordum ya.
Bundan sonra gidiyor.
Üç günden sonra gidecek ama değil mi? Üzülür müsün giderse?
Bilmiyorum.
Gitmesin mi? Goril gitmeyecekmişsin ya. Emir seni çok sevmiş, tamam mı?
Tamam o zaman ya, bir hafta dururum o zaman burada. Bir hafta sonra ama benim de annem var, babam var, beni merak eder.
Anneciğim, annesi babası merak edermiş. O yüzden çok duramıyormuş. Tamam mı oğlum? Yapacak bir şey yok. Biraz dursun. Sonra yine bizim ziyaretimize gel, tamam mı goril?
Tamam tamam gelirim, teşekkür ederim. Hadi bakalım siz işinize bakın. Ben de burada biraz oh, oynayayım ya, ne güzelmiş. Buranın manzarası da çok güzelmiş ya.
Tamam hadi bakalım goril, görüşürüz bakalım. Hadi biz gidiyoruz içeri.
Boy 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 boy.
Hadi Emir yürü yürü, kapatalım anneciğim dur şeyi de. He. Hadi yürü Emir'cim, ye anneciğim muzlarını. Gorili de verdik. Son bir tane muz kaldı. O da abinin. Aman aman goril yemesin onu da. Eyvah eyvah yürü anneciğim, yürü yürü çabuk çabuk çabuk. Ye anneciğim muzlarını da bitirelim. Ben de mi yesem ya? Benim de canım çok istedi. Ben de yiyeyim bir tane, verir misin bana da? Bak vermiyor ya. Ah senin şaşkın. Emir ya ver şundan bir tane ben yiyeyim anneciğim. Teşekkür ederim ya. Ay yufka yürekli çocuğum benim ya. Verir annesine de. Kıyamaz hiç.